Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Gizli özellik açtırmak isteyen arkadaşlar. Bu aracımız iki bin on altı model Insignia bir altı yüz otuz altı beygir arkadaşlar. Bunu üç seçenekleri var. Bu rengi var. Ee, bu şekilde bunu, e, böyle gösteriyor sizlere. İsteyen arkadaşlar bana WhatsApp'tan yazarsa belli bir günlerde, e, İstanbul'a arkadaşımız Ankara'dan geliyor. E, buna göre buradan gizli özellikleri açıp uygun fiyatlara da yapmaktayız. İsteyen arkadaşlar özelden WhatsApp'a yazar. Elimizden geldiği kadar insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Burada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. İyi seyirler.